İzzet Baysal Vakfı Bolu İl Sağlık Müdürlüğü'ne 1 milyon lira değerindeki 3 otomatik kalp masajı cihazı bağışladı. Bundan böyle Gerede, Göynük ve merkez ilçelerde kullanılacak olan cihazlar sayesinde hastalara otomatik kalp masajı yapılabilecek.
Bu vakfın sürekli ilimize, ülkemize katkıları ve yardımları olmakta. CPR cihazı, yani otomatik kalp masajı yapan cihaz ilimize, sağlık kurumlarımıza 3 adetinin alınıp teslim edilmesini gerçekleştireceğiz. 2 tane CPR cihazımız vardı. 3 tane daha vakıf tarafından alınmış olacak. Bununla beraber özellikle ilçelerden ile nakillerde veya iller arası nakillerde ambulansın içerisinde çok daha rahat, teknolojiye uygun bir şekilde otomatik kalp masajı da hastalarımıza sağlanmış olacak.